Heh. Bekle, düşmemi bekle. Kanka koşsana avradının amına koyacağım.
Gazino patronu Cinayet Mehmet şatosuna giriş yaptı. Cinayet Mehmet şatosuna giriş yaptı.
Sıra sıra dur. Ha vuran orospu çocuğu. Vuran orospu çocuğu.
Tamam hadi tamam.
Dur.
Aha adamı sikerler böyle böyle.
Çıktık tamam, sen benim kardeşimsin. Ben senin cezaevinde böyle tokatçı olduğunu bilmiyordum. İstanbul'a çıktın, götün başına oynamaya başladı.
Behlül ne yapıyorsun lan?
Gelme gelme Berke.
Vurma vurma, tamam ben sendenim, ben sendenim. Ben sendenim.
Beyler geliyorlar, bana geliyorlar. Amına kodum. Ya Berke.
O ne kanka öyle ya?
Bebeyle top oynadın. Smaç bak, smaç bak. Üstüne smaç atsana.
Ne topu?
Aynen kanka, işlemciye ne yani, hayırdır?
Yoksa senin Ekran kartın mı yaptı?
Berke.
Atayım mı?
Yok arkadaş, kokladım ben.
Emir amına koyayım.
Eren
Ev açıldı mı?
Sen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim. Uzun bir seferdeyim, gücüm yetene kadar.
Aha gel. Ben böyle oyunun anasını avradını döveyim.
Benim bu oyunu sen yapmıyorsun. Bütün malzemeleri benden aldın ama.
Oğlum örs yazıyorum çıkmıyor. Örs nasıl yapacağım örsü ama?
Yaprak dalından koptu sonbahar sadece bahaneymiş. Sana sebep neymiş?
Ya
Berke.
Yüzüne yaz.
Kanka öleceğini düşünmüyorum ki.
Ya sikeceğim, bir yarasayı vuracağım diye beni öldürüyor adam amına koyayım ya.
<laughs> Yarasayı geziyorum. Yarasa.
Dur dur.
Ömer Faruk.
Yarasa.
Geliyor, arkamdalar. Senin kılıcın çok vuruyor amın dedi.
Ananın amına koyayım. Ananın amını sikeyim. Nasıl sıçtı? Altıma bıraktım yemin ederim. Sıçtım herhalde. Vallahi sıçtım.
Oo harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Aynen
Sana 3 dakika veriyorum bak. Sana 3 dakika sonra evin bitecek.
3 dakika sonra mı?
Evin olmayacak.
Tam olarak 3 dakikaya mı?
3 dakika.
Tamam.
3 dakika sonra.
Ayvayı da yedik, yarrağı da yedik. İş yok, güç yok. Ne yapacağız bilmiyorum. En iyisi ayvayı yiyelim. Yarrağı yemek daha sıkıntılı.
Put your hands up.
Okay, just chill man.
Okay, you can pass.
Okay. Beni vurman inşallah. Gulum. Ayı öldü ama.
Ya dün gece aradım, tamam mı?
Ha.
Orospu çocuğu müşteri hizmetlerine 4 saatte bağlıyor zaten. Bağladı bir tanesini. Uyandı bu bir tane. Orospu çocuğunun bir tane uyandırdı falan herhalde.
He.
Karı tamam mı? Şey yazıyor.
<laughs> Böyle mi diyor?
<laughs> Böyle diyor.
Bakıyorum. Götten yiyorum.
<laughs> Orospu çocuğu ya.
Toplum kurallarına aykırı bir hareket yapmışız. Ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz. Kimseye küfür etmiyoruz. Kimseye hakaret etmiyoruz. Dostane abi kardeş olarak muhabbetimizi, sohbetimizi yapıyoruz. Kime ne soktuk, kimin ne kuyruk acısı var onu da bilmiyorum ama.
Nice.
Nerede diğeri amına? Ya orospu çocukları bir tek oynasanıza. Bir tek oynasanıza. Ananızı bir sikeyim. Amına koyayım çocuğu.
Ne oldu lan?
Annemi çağır çabuk.
Tövbe estağfurullah ya.
Bir gelmezse her yedik belki. Evden orada alıp geliriz amına.
<laughs> Kumar bağımlılığı. Ananı avradın.
Ben sana onu dedim.
Kanka onu daha ne zaman dedin? Yalan söyleme bak.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Lan lan. Hiç vuramadım.
Bir short var, bir short var, bir short var.
Sessiz sessiz gelme.
Kanka o yüz ifadesi düşünebildim şu an. Geldir yani. Aklımda.
Gelme.
Orospunun çocuğu nereden çıktı? Aaaa! Kalbim.
Çöz ya. Çöz amına koyayım, bir şey olmaz, çöz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi ya Resulallah ya Resulallah ya Resulallah amin amin amin. Anam dua okuyorum, Emre de sus sus diyor ya.
Oğlum lan.
Biz de gene dua göreceğiz. Siz de dua görün.
Bir kerecik güler misin? Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Kardeş arkaya limon çıkar.
Öldü biri.
Kapat kapıyı kapat.
İki det, iki det, iki det. İbo kapıyı kapa, İbo kapıyı kapa. Ananı sikeyim. Kapa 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 kapa.
Lan ister sözlü çeksin.
Ananı
Aga çok lag giriyor bana ya. Oha amına koyayım, havada uçuyorum lan.
Kolaydı.
Amına koyayım var ya. Hani kolaydısın var amına koyayım. Görmüyor musun bana olanı?
Ege bitti, Ege, Ege bitti.
Ege, Ege, Ege nerede? Ege.
Lag girdi amına koyayım ya. Acayip gıcık bir şey var ya bu, vallahi billahi bak.
Steam şeyini yeni yaptım.
Yok, onunla alakası yok.
Steam Guardian'ı Steam.
Konuş artık.
Telefon yok mu? Onu yeni yaptım. <laughs> Basıyorum direkt ben bası Duymam yeterli benim.
Bilmiyorum.
<laughs> Oh.
Arka geldi geldi öldüm.
You've never got no motion, lad, you've never got no action. Bitch, I'm all about me passion. Music, money and fashion. Drugs and girls come later, in the end it's all a distraction. My girls on my back like what you smoke for. Hit the clips, just turn it to a coke whore. Kate Moss fame, and my bitches need their own tour. She jealous of the fiends, like why you always on the phone for? Been about bands and he call me the strangest. If it ain't peas, I ain't ready to talk. Little man's been the wrong name for the hit.
Arka geldi geldi öldüm.
Get it in bulk. All of my haters getting them so. Bad bitch when they get in the click when they hear this she ain't getting them. I rocked out like a phantom. Your phone keeps having a tantrum. Emo boy got the party, this song your national anthem. Fuck gold on my platinum. Bro shit on my magnums. Got girls flocking all over. 'Cause I'm young and I'm handsome. If you talk shit then I bang 'em. You banged out to the mansion.
Oh.